İnşallah. İyi.
Evet, çok teşekkür ederim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte NULLS BRAWL oynuyoruz. NULLS BRAWL. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri NULLS BRAWL Stars'ın geli oyunu. Arkadaşlar Hamza Hazan kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hamza Hazan e, kanalının profili Muslera şeklinde ve Muslera e, profili Muslera. Muslera. Ben Fenerbahçeliyim. Neyse şimdi o Fenerbahçe o takım kavgasını yapmayalım şimdi. Kez bir e, böyle şey yapayım oyunu. Vay be. Şimdi bir şimdi emojisini şey yapalım. Hmm. Hı. Tamam.
Tek maske ilk göstereyim ama ilk önce bu videoyu çekmem lazım. Arkadaşlar ben o kadar YouTuber'a abone oldum ki bildirimleri açtım ki resmen elliden fazla olabilir. Resmen elliden fazla. Belki de altmıştan fazla da yetmişten hatta. Neyse. Konumuz bu değil. Bak bu da benim oldu. E lan senin korkun var lan. Gel lan. Evet varmış. <laughs> Şaka yaptım. Bu almak iyi bir fikir değilmiş gerçekten. Ember almak yok yok bunu almak. Swing nokta. Yok bunu alacağım. Swing nokta. Swing nokta. Facecam, Facecam nasıl açabilirim Facecam? Muskavix no. Gitme. Ay gelme. Git buradan. İstemiyoruz seni. İstemiyoruz, istemiyoruz seni. Gel gel gel. Bak bak. Bak bak. Bak gel buraya. Git buradan. Ateş etme gel canlı dostum ya. Merhaba. <laughs> Vurulmuşsun. Bir almak diye bir fikir demiş. Nani o zaman Nani devreye girsin. Nani devreye gir. Bu ne diyorum ben? Nani devreye girdi. Albay Raf ve uzay kostümleri. Albay Raf var, Albay Raf. İşte sanki bir öp, köpek, o köpeğe benziyor. Bir köpek, evet köpek. Değil mi? Öyle değil mi? Evet. Leon da bu kalemin, bu kalemin güçleri sayesinde öyle olmuş, güçlüdür. Bu kalemin güçleri var onun. Ne diyorum ben? Ama bu kalemin gibi. Oha nasıl ya? Ha. Nasıl ya?
Ben ne saçmalıyorum? Ben ne saçmalıyorum? Saçmalamaktan korkmuyorum be. Vay be. De çekiyorum da ablacığım. Ha, tamam abla. Olsun Leon, pis Leon, pis Leon. Pis Leon. Bak geliyorum oraya var ya bak. Bak görüyor beni şu anda. Hmm. Aa! Sen git kaç. Oynamak çok güzel bir şeymiş. Evet çok da deli hançeriyim. Özür dilerim abi, özür dilerim, yapma abi. Yapma. Sen şimdi benim elime mi düştün? Bu kostüme bayılıyorum ya. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla söylemeyeceğim. Ve geldik. Sonra Shelly, ben efsanevi bir kere senden daha güçlüyüm. Minecraft indirdim arkadaşlar. E, Minecraft e, videosu çekmem için bu videoya on bin like, on bin like nedir? on like. on like gelmesi, evet on like. on bin like istemiyorum çünkü çok fazla abonem yok. Çok fazla takipçim yok. Takipçim derken abonem yani. Hayır. Hayır, ben o kalkan aks aksesuarı almalıydım ya. Ben o aksesuarı çünkü üç versus üç e, savaşlarda kullanacaktım. Şunu almak istiyorum. Savunma güçlendirici aksesuarı çok güçlü.
Oyundu. Dur adam ol, adam ol. Tamam tamam. Ne güzel kandıracaktım bunu ya. Tamam hadi gel tamam. Oo tam geliyor. Baby. Anne harca. Evet arkadaşlar. Şimdi Amber'ı öldürmeye çalışıyoruz. Tamam hadi gel ya, ben gidiyorum ya. Sen büyük ihtimalle dayak istiyorsundur. Çabuk kır Amber gel. Amber büyük, büyük ihtimalle dayak istiyor. Vay be Mahmut. Mahmut gel buraya. Colette. Eskiden Colette diyordum ki Colette'ti. Ah. İkincilik de güzeldir ya. İkincilik de güzel. Ben Leon alacağım. Leon, Leon, Leon. Sen yok bir. Of, görüyor musunuz be ne parlıyor. Uf ne parlıyor be. Ne alacağım? Siyah renk evet yok. Galiba Albay Raf şey olacak. Neydi? Ee, kromatik olacak bilmiyorum. İnşallah gizemli destansı ya da kromatik efsanesi olur. Onlardan birisi olur. Ender ya da süper ender olmasın ya. Destansı, gizemli destansı ya da kromatik olsun. O dördünden birisi olsun.
Hadi be aga be. Aga be. Aga be. Kıyamadım ya aga be. Kıyamadım. Arkadaşlar ben önceki bölümde kafa, kafa topu iki videosu çekmiştim. E, demiştim ki orada bir kulüp kurmuştum. E, Ali Fener takım tak ı yok arkadaşlar, tak hmm, ı yok, tamam, takım değil, tak hmm. I yok arkadaşlar. E, yanlışlıkla arkadaşım işe koymuş. Kuzenim daha doğrusu. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim ağzından çıkardım onu. Ben bazen ağzından çıkartabiliyorum. Öyle. Arkadaşlar e, kafa ne diyordum? Kafa topu iki'de bir kulüp kurmuştum. Ali Fener takım diye. Arkadaşlar o video önceki yani e, önceki video izleyebilirsiniz. Ali Fener takım diye bir kulüp kurmuştum. Uf, bu sekiz çok güçlü ya. Vallahi e, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı derken yani e, nasıl diyorsun? Yere git bak ben buradayım he he. Uf. Hadi vur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, güle güle ve bay bay.